Selam dostlarım. Bu videoda size on birinci sınıflar hakkında çok detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, videoda arkadaşlar hem, e, okul derslerine nasıl çalışabilirsiniz, okulda veya evde, e, diğer derslerinize, mesela T Y T derslerinize nasıl devam edebilirsiniz, okuldaki gördüğünüz dersleri nasıl tekrar edebilirsiniz, bunlardan bahsedeceğim. Ayrıca T Y T için denemeler çözmeye başlamalı mıyız, T Y T'de konu eksiklerimizi nasıl kapatacağız, hangi kaynaklar çözmeliyiz gibi, e, video konulardan bahsedeceğim arkadaşlar. Veya YouTube'da kullanmanız gereken hocalardan falan bahsedeceğim arkadaşlar. E, bu videonun içeriği böyle arkadaşlar. Videoya geçmeden önce, e, beğenip abone olsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. E, kendimi de tanıtayım kısaca. Ben, e, iki bin yirmi iki Y K S'de, e, iyi, iyi bir sıralama yaparak tıp fakültesi kazandım arkadaşlar. Ve YouTube'da sizler için içerikleri üretiyorum. E, videoya geçmeden önce beğenip abone olsanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. E, şimdi videoya geçebiliriz arkadaşlar. E, ilk madde arkadaşlar, şimdi okulda, e, dersleri öğrenmeye başlıyoruz ve, e, şunun farkında olmayabiliriz. Mesela on birinci sınıf arkadaşlar onuncu sınıfa göre, e, biraz daha zordur. Hatta, e, tüm lise hayatının en zor sınıfıdır arkadaşlar bence on birinci sınıf. Çünkü hem işlenen konuların ağırlığı hem de arkadaşlar, e, A Y T sınavında çıkan soruların, e, birçok bölümü, e, bu kısımdan geldiği için on birinci sınıf hem oldukça önemli bir, e, sınıf hem de bence, e, konuların, e, zorluk seviyesi bakımından gerçekten çok zor bir sınıf arkadaşlar. on birinci sınıf atlatma gerçekten kolay olmayacak sizler için. Onun üzerine bir de T Y T çalıştığınız zaman gerçekten zor olacaktır. Ee, önemli olan arkadaşlar dediğim gibi on birinci sınıf. Şimdi okulda arkadaşlar, e, iyi bir, e, hocanız varsa, e, veya hocadan, e, a-, verim alabiliyorsanız eğer, bence çok güzel bir şekilde hocanızı dinleyin, notlarınızı tutun. E, eve geldiğinizde veya, e, okulda, e, mola, e, sınıf şey ders aralarında veya boş vakitlerinizde o konuyla alakalı tekrarlarınızı yapıp, e, varsa yanınızda soru bankası onları çözebilirsiniz. Eve gittiğiniz zaman da arkadaşlar o konuyla alakalı mutlaka soru çözün. Eğer arkadaşlar verim alamıyorsanız, yani, e, çok da bir, e, ilerlemek, e, kaydedemezsiniz çünkü verim alamıyorsanız. E, o, o zaman da arkadaşlar ya dershaneye gidebilirsiniz ya da evde çalışabilirsiniz. Dershaneye gidenler için zaten bir, e, söyleyecek bir şeyim yok. Zaten okuldaki hocadan verim alamadığınızı orada almanız gerekiyor ve dediğim gibi oradaki hocanızdan, e, işlediğiniz konuyu güzel bir şekilde notlarınızı tutup anlayıp, güzel bir şekilde anlayıp ondan sonra eve geldiğinizde de konularınızı tekrar edip o, o gün ne işlediyseniz onunla alakalı soru çözmeniz gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e, gün gün gitmediğiniz takdirde on birinci sınıf arkadaşlar, e, sınav vakti geldiğinizde, e, hem notlarınızı yüksek tutmanız gerekecek hem T Y T çalışmanız gerekecek. Yani vaktinizi çok önemli şekilde, e, kullanmanız gerekecek. O yüzden günü güne çalışmanızı ben on birinci sınıfta tavsiye ederim arkadaşlar. Onun dışında arkadaşlar on birinci sınıfta, e, yani soranlar olabiliyor. on birinci sınıf kaynağı mı çözelim yoksa A Y T kaynağı mı çözelim diye. E, bence arkadaşlar on birinci sınıfta konuları daha yeni yeni öğrendiğimiz için bence kesinlikle on birinci sınıf kaynağı çözmeniz gerekiyor. Çünkü çok fazla soru çözmeniz gerekiyor ki kendinizi iyi bir yere getirin. Zaten on iki, on ikinci sınıf konuları geldiğinizde de, e, A Y T soru bankaları çözdüğünüz zaman onlarla tekrar etmiş olacaksınız. Ama bence on birinci sınıftayken mutlaka arkadaşlar on birinci sınıf soru bankaları çözün. E, şimdi arkadaşlar e, ders ders hangi kanıtlar çözebilirsiniz bundan bahsedeceğim. E, matematikteyseniz arkadaşlar on birinci sınıf kaynağı bildiğim kadarıyla orijinalin var ve de acilin var. Bu iki kanaldan birini tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Acil biraz daha, e, orijine göre daha kolaydır ama ikisi de gerçekten üst düzey kaynaklar arkadaşlar. E, daha alt düzey, e, E, soracak olursanız da pek fazla bilgim yok ama e, acil veya orijinalden bir tanesini tercih edebilirsiniz. Yanılmıyorsam Karekök'ün de vardı. Bunlardan bir tanesi tercih edebilirsiniz arkadaşlar on birinci sınıf olarak. E, ben on birinci sınıfta veya fasiküller çözebilirsiniz arkadaşlar. Ben on birinci sınıfta Güray Yayınları'nın e, fasiküllerini çözüyordum arkadaşlar. Güray Yayınları'nın vardı. Sonuç Yayınları'nın vardı. Böyle birkaç tane daha yayının e, fasikülleri var arkadaşlar. Çapın da var fasikülleri. Onlardan ilerleyebilirsiniz. Ben e, fasiküllerden ilerlemiştim. Çünkü fasiküllerde çok daha fazla soru var arkadaşlar. O yüzden e, dediğim gibi ya fasiküller tercih edebilirsiniz ya da acil veya orijinalden e, on birinci sınıf soru bankasını tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Kimyaya gelecek olursak, e, kimyada arkadaşlar e, zor bir kaynak çözmek istiyorsanız e, kesinlikle Aydın tavsiye ederim. Eğer biraz daha e, temelden e, almak istiyorum diyorsanız, da basit bir kaynakla başlamak istiyorum diyorsanız da arkadaşlar Orbital Yayınları'nın on birinci sınıf kaynağını çözebilirsiniz. İkisi de gayet çok güzel kaynaklar. Zaten aynı yayın grubunun e, kaynakları. O yüzden ikisini de kesinlikle gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim arkadaşlar. E, fiziğe gelecek olacak arkadaşlar, olacak olursak arkadaşlar fizikte ben yine ça-, e, çapın fasiküllerini kullanıyorum. E, çapın fasikülleri gerçekten çok iyi arkadaşlar böyle fizikte e, veya kimyada. Ben ikisinden de kullanıyordum. Gerçekten çok kaliteli arkadaşlar. Ha, kimya için şuna söyleyeyim. Çapın fasiküllerini kullanabilirsiniz arkadaşlar. O da gerçekten çok kaliteli. E, fizik için devam edelim arkadaşlar. Fizikten de yine e, çapın fasiküllerini çözebilirsiniz. İçinde hem böyle kısa kısa notların olduğu hem de arkadaşlar e, bol bol örneklerin olduğu bir kitap arkadaşlar çapın fasikülleri. Zaten çok da kalın. O yüzden onu tavsiye edebilirsiniz. E, pardon tercih edebilirsiniz. Ben tavsiye ederim. E, biyolojiye gelecek olursak arkadaşlar. E, biyolojide Palmiye yayınlarını çözebilirsiniz. E, biyotik çözebilirsiniz. Bunları çözebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde günü gününe arkadaşlar o gün ne işliyorsanız o konuyla alakalı e, sorularınızı mutlaka hem okulda öğrenirken notlarınızı tutmayı hem de o gün eve geldikten sonra arkadaşlar güzel bir özet, e, çalışmanızı özetinizi çıkardıktan sonra o konuyla alakalı mutlaka soru çözmeyi unutmayın arkadaşlar. Eğer dediğim gibi okuldan verim alamıyorsanız derslerde e, e, derste şeyden bahsedeyim arkadaşlar. Hocalardan bahsedeyim. E, rehber matematik e, veya e, Mert Hoca'yı kullanabilirsiniz arkadaşlar. A Y T matematikte. E, fizik için V I P fizik kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, biyoloji için Senin Biyolojin kanalını ta-, e, kullanabilirsiniz. Kimya için ise Kimya Bilen kanalı veya e, benim hocamı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar gerçekten sizleri çok iyi yerlere getirecek hocalardır. Eğer okulda verim alamıyorsanız buradan da e, çalışabilirsiniz. Ekstra olarak da e, konu tekrarlarınızı veya soru çözüm videolarınızı da e, buradan bu kanallardan giderebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında on birinci sınıfta e, T Y T, T Y T temeli iyi olmayan birçok öğrenci olabiliyor veya T Y T'sini geliştirmek için e, isteyen birçok öğrenci olabiliyor. Onlar için ise arkadaşlar bence e, T Y T'den güzel soru bankalar çözebilir ama e, bence önemli olan arkadaşlar on birinci sınıf e, sonuna kadar e, T Y T matematiği en azından bir kez üzerinden geçip de e, bir veya iki tane de kaynak çözerseniz arkadaşlar on ikinci sınıfa geçtiğinizde çok rahat edersiniz. Bence E, seviyeniz iyi veya kötü olsun, bence on birinci sınıfta kesinlikle üç dört beşin e, T Y T Matematik Soru Bankası'nı çözebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü e, çok geliştirici bir kaynak ve e, sizleri çok da zorlamayacaktır. Çünkü e, on birinci sınıfta çok da zorlamak istemezsiniz. Çünkü hem okuldaki derslerde zor hem de T Y T'de zorlanırsanız moraliniz biraz bozulabilir. O yüzden üç dört beş tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Hem içindeki e, soruların e, kalitesi hem de bildiğiniz üzere Ö S Y M'ye çok yakın bir kaynak. O yüzden üç dört beşi e, takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında Türkçe adına da e, bir veya iki tane paragraf kaynağı çözebilirseniz yıl sonuna kadar sizler için çok faydalı olacaktır arkadaşlar. Çünkü on ikinci sınıfta paragraf adına bir alışkanlığınız olur ve sorular çözmeniz e, rakiplerinize göre e, iyi olabilir, e, daha hızlı olur ve daha doğru çözümler yaparsınız ki bu sizi e, bir veya iki tık hatta üç tık bile e, öne geçirebilir arkadaşlar. Onun dışında bence on birinci sınıf e, T Y T feniniz çok kötü değilse e, bence e, çok çalışmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü zaten A Y T fen dersleri uğraşacaksınız ve T Y T fen dersleri de sizi biraz yorabilir. O, ama dediğim gibi mutlaka T Y T matematik ve T Y T e, paragraf adına kesinlikle bir veya iki kaynak çözüp e, en azından bir kere konu anlatımını tamamlayın arkadaşlar. O şekilde. Ama eğer diyorsanız ki e, T Y T fenim çok kötü, o zaman da arkadaşlar e, yavaştan yavaştan e, birer e, fizikten, biyolojiden ve kimyadan birer kaynak çözerek T Y T adına ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında zaten T Y T'yi bitirmişseniz ve e, pratik yapmak istiyorsanız da deneme çözebilirsiniz arkadaşlar. Genel denemeler veya branş denemeler olmak üzere e, çözebilirsiniz. Herhangi bir sakınca olmayacaktır. Mesela okuldan geldiniz arkadaşlar. E, diyelim ki e, okuldan geldiniz, dinlendiniz vesaire, yemeğinizi yediniz. O gün dersine çalıştınız. E, akşam mesela saat oldu dokuz veya on mesela. Mesela o gün akşamına uyumadan önce bir tane T Y T matematik denemesi atabilirsiniz veya T Y T fen denemesi atabilirsiniz. E, veya sabah erken kalkarsanız okula gitmeden önce sabah bir T Y T Türkçe denemesi çözüp veya dediğim gibi yine T Y T matematik veya T Y T fen denemesi çözüp okula öyle gidebilirsiniz. Bunlar da sizin e, çok faydalı, faydanızı, e, fayda sağlayacaktır size ve sizleri geliştirecektir. E, onun dışında genel deneme çözmek istiyorsanız da hafta içi pek zamanınız olacağını zannetmiyorum. O yüzden hafta sonları, cumartesi veya pazar günleri e, genel denemelerde kendinizi deneyebilirsiniz arkadaşlar ve kaç netler olduğunuzu e, az çok tahmin edebilirsiniz. E, bu şekilde arkadaşlar hem T Y T hem de A Y T'yi bu şekilde götürebilirsiniz ama bence e, ağırlığınız çoğunlukla A Y T konularına yani okulda işlediğiniz konularda olmalı arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka o gün e, işlediğiniz konuları mutlaka günü güne çalışın ve e, çok fazla geciktirmeyin arkadaşlar. Çünkü e, yazılı zamanlara falan geldiğinizde hem iyi notlar alacaksınızdır, O B P'niz yükselecektir. Hem de on ikinci sınıf ve A Y T e, sınavı için çok güzel bir yatırım olacaktır sizler için. O şekilde arkadaşlar bence bu şekilde çalışmanıza e, devam ederseniz, devam ederseniz sizler için hiçbir sorun olmayacaktır ve gayet iyi bir şekilde e, süreci atlatacaksınızdır. E, bu şekilde de arkadaşlar bu video bu kadar da. Dediğim gibi e, kanalıma abone olsanız, destek olsanız gerçekten çok sevinirim. Aşağıda hem Instagram adresini hem Telegram grubumu bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu video bu kadar. Bol bol ders çalışmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.